Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine Brawl Stars oynuyoruz. Bugün görev yapacağım arkadaşlar. Şurada 24 düşman yok et Rosa var. Ama şu knockout görevini, sıcak bölge görevini falan yapmayacağım. Savaş topu görevini yapacağım. El Primo görevini ve de Rosa görevini yapacağım. Hızlıca geçelim. Hiç uzatmadan. Sesi biraz açayım. Evet. Rosa da iyi karakter. Evet. Bir ikili elde var. Tüh be. Ama ben öldürmedim de. Ana. Arkadaşlar hiç oyunu kazanmayı oynamayacağım. Hep adam öldürmeye çalışacağım. O yüzden topu salacağım diğer takıma. Ondan neden saldım falan demeyin. Yani aklınızda öyle bir soru kalmasın. Tüh be. Anlamadım Mike'ı. Sorun yok. Üç kişi mi ne öldürdüm?
My name, Botany's my game.
Ya da kazanmayı oynayayım ya. Rosa'yı sonra yaparım. Abi ölmedin sen de. Ha. Atarım ya. Büyük ihtimalle. Atar mıyım sizce? Ben aldım. Ben aldım almadım. Tüh, neyse. Oha! Bütün çimler falan her tarafı kırmış bizimkiler. Ya hayır ya. Kilimi çalıyor. Ne?
Like a tree and leaf.
Yes. Bayağı bir kişi öldürdüm ha. Kaç kişi öldürdüm? 6 kişi öldürmüşüm. Tamam. Güzel ya. İyi. Hem 15 rütbeye de gideriz. Mükemmel ya. Mükemmel.
Pedals to the metal.
Arkadaşlar ya, geçenki videoda çok üzüldüm. En şanssız günümdü o geçenki.
Ah. Bir kişi öldürdüm.
Hello, hello, hello.
Oha. Aldım onu. Alırsın Mortis. Kralsın. Al. Tüh be. Ama olsun ha. Yo, iş yapıyorsunuz ha. Bizimkiler de bayağı bir iş yapıyor.
Pedals to the metal.
Bayağı iş yapıyor. Yani iyi takım arkadaşları geldi. İyi ki de iyi geldi. Hadi be Mortis. Ah be.
Hello, hello, hello.
Sorun yok. Yeneceğiz. Ya siz kimsiniz ya? Ya ama Mortis çalma ya. Gol atma Mortis. Atamadı da. Oo, bayağı bir adam öldürdüm.
Oh, bother.
Topu bırakacaktım da. Gol de atabilirdim. Tüh be. Ultimi de boşu boşuna harcadım. Mortis'e bak. Hayır. Alırsın Mortis. İyi takım arkadaşları geldi. Tekrar oynaya basacağım bakalım. Geliyorlar mı? Mortis sen gel. Sen iyi oynuyorsun. Gelmedi ya. Puh. İyi kasıyoruz ha. Bugün benim günüm. Ya ama bir yere katmayacağım ben golü.
Hı. Bilerek böyle yapacağım. Ama tutacağım. İnşallah. Arkadaşlar, sizce Rosa mı daha güçlü yoksa El Primo mu? Bence ulti olarak Rosa onu ezer de. Diğer konularda da El Primo iyi. Bence aynı. Ben ikisini de eşit seviyorum. Ben zaten size sordum. Hayır. Oh! Arkadaşlar, golü gördünüz mü? Golü gördünüz mü? Maç tekrarını yine atacağım. Maç tekrarını izleteceğim arkadaşlar. Gördünüz mü golü? En şarjım bitiyor. Arkadaşlar. O neydi? Aldık mı? Aldık değil mi? Alamadık. Hayır. Hayır. Yenilirsek de olur da yenilmeyelim. Yani yenilirsek bir şey olmaz da. Ya. Neyse. 3 düşman mı? Çok az. Bir dakika ya. Kaç şey kaldı? Görevler. 6 maç kaldı. Bunu da El Primo oynayayım arkadaşlar. Hesaplaşmada Rosa ile oynayacağım. Oha, Crow var onlarda. Ben Crow var diye yenildik diye de bir şey yok. Hiç hasar veremedim. Tamam. Verdim hasar yeteri kadar. Atabilirdik gol ama. Tamam. Tamam. Havada. Havada. Ama ben bir anda izliyorum seni.
Evet. Yes. Az hasar verdik ama. 5000. Evet, fena değil. Arkadaşlar, Ocean Survival'ın devamı gelmesini istiyorsanız bu videoya 5 like atın. Evet. 5 like atın. Devamının gelmesini istiyorsanız. Yani Ocean Survival. <laughs> Oha. Bul. Bul kırdım bul. Bul kırdım bul, at bana. Bul, ne yapıyorsun? Oo, güzel goldü. Güzeldi. Şimdi hakkını yemeyelim arkadaşlar. Hayır. Ya hayır ya. Ya hiçbir suçu yoktu adamın. Burada benim suçum var. At bana. Atsaydı da bir şey değişmeyecekti ama. Gelin. Tüh, oraya şimdi bu bir ulti atacağım arkadaşlar var ya. Uzaklaştırdım. Tamam, uzaklaştırdım. Helal bul. Tamam arkadaşlar, çok iyi gidiyoruz. Çok iyi gidiyoruz. Mükemmel gidiyoruz. Şu anda kazanmaya oynuyorum. Zaten hasar verdim bayağı bir. Bari at bana. At bana. Ya Bali ya. Erken atsaydın iyi olurdu. Ama olsun. Hadi be, dayanalım. Hadi hadi hadi, biraz daha hasar verin.
Vur vur vur. Arkadaşlar bakın havadaydım. Yes, hasar ver görevimi bitirdim. El Primo'yla. 35 tane var. Tamam. Büyük kutu var. Şunu almak istiyorum ya.
My name, Botany's my game.
Aynen. Rosa ile oynayacağım arkadaşlar. 3 maç daha kazanayım. 3 maç daha kazanmam lazım. Hayır. Tutarsınız. Tamam. Hep arkadaşlar bir gol atmaya oynayacağım. Yani hep düşmanlık etmeye çalışmayacağım. O simgeyi kazanmak istiyorum. O simgeyi çok sevdim ben. Hayır. Hayır. Ama hayır ya. Orada kendim yürüyecektim. Atmadım. Salıyor kral.
Time to take care of the weeds.
Hey, saldı. Kral.
Hello, hello, hello.
At bana. Gel bana. Gel. Lan gel.
Time to blossom.
Sen nasıl bir... Tövbe tövbe. Neyse.
Pedal to the metal.
Bir el daha. <clears throat> Arkadaşlar umarım eğleniyorsunuzdur. Çok konuşmuyorum ama oha.
Rosa is my name.
Ama oha.
Botany's my game. Let's settle this beef.
Crow ne, Griff ne? Arkadaşlar biz bittik. Salalım ya. Sal abi.
Hello, hello, hello.
Sal ya. Bırak ya.
Hello, hello, hello.
Arkadaşlar bir de alıyormuşuz.
Let's settle this beef. Time to take care of the weeds.
Ya salın aga ya. Zaten alamayız.
Hadi lan gelin. Gelin. Almaya çalışacağız.
Leave me alone.
Aldık şu anda. Mükemmel aldık ya. Atarsın direkt.
Time to take care of the weeds.
Yakın yani. Helal lan oha. Helal kadar geçerli.
You're having a laugh.
Yes. Yes. Bu maçı vermek yok. Bu maçı vermek yok.
Metal. Let's settle this beef.
Bu maçı vermek yok oğlum. Bu maçı vermek yok lan. Ver lan topu. <laughs> Canımı toparlayayım gideceğim.
Bother.
Al Darly. Ay Darly ne ya? Hayır. Benim suçum. Benim suçum. Vallahi da benim suçum yani. Neyse. Yenildik. Tamam.
You're having a laugh.
Yes. Yes. Bu maçı vermek yok lan. Yes. Yes.
Pedals to the metal.
Yes. Son maçımız. Bunu da kazanırsak çok iyi olacak.
Hello, hello,
Çok iyi olacak.
Time for trouble.
Ya. Öldüm. Keşke tekrar oynaya bassaydım.
My game.
Ya kral ne yapıyorsun King ya? Of. Hadi be. Alamadım ki. Alamadım ki. Olsun.
Rosa is my name. Botany's my game.
Alır mıyız? Alırız. Alamayız. Hayır. Hayır ya. Ya Colt ne yapıyorsun? Ya yenildik ya. Oha.
Time to take care of the weeds.
Colt at bana ultileyim diyeceksin ama nereye atayım?
Tamam. Attık, sıkıntı yok.
Pedals to the metal.
Bekleyeceğim. Oha. Yenildik. Olsun. Arkadaşlar, önceki maçı hatırlıyor musunuz? Neyse. Arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.